Oyun Bros YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars bölümüne daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gerçekten çok efsane şeyler olacak çünkü bugün gördüğünüz gibi Supercell'in e, Brawl Talk'ta söylediği şeyler gelmiş, kulüp ligi gelmiş, ondan sonra on birinci seviyeye gelmiş. Ben de sabah bugün on iki buçukta kalktım. Hemen oyuna girdim ve bunları gördüm, dedim hemen video çekmem lazım. Geç kaldık biraz abi. Bu videonun montajıyla falan inşallah üçe kadar yetişmiştir. Siz şu an üçe kadar inşallah izliyorsunuzdur o videoyu. Evet arkadaşlar, bugün her şeyi size anlatacağız. Dükkanda da bu arada ücretsiz bir mega kutu verdi. Ben tabi hemen dayanamayıp onu aldım. Siz de hemen onu alın. Ee, ben bugün sizlere seviyeleri göstereceğim arkadaşlar. Nasıl oluyor falan filan. Bir tane hemen karaktere verelim, maxlayalım. Ee, siz bir görün istiyorum açıkçası. Ödüllerden önceki sezondan benim burada gördüğünüz gibi şeylerim var. E, karakterlere vereceğiz ve onların hani on birinci seviyeye nasıl açılıyor falan filan onları göreceksiniz arkadaşlar. Kulüp ligini anlatacağım sizlere, göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like atıp abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü çok acil video, benim de hemen yetiştirmem gerekiyor. Bu emeğe bir like atarsanız mutlu olurum. O zaman şimdi videomuza geçelim. Evet abi, öncelikle görüyorsunuz savaşçılar kısmında arkadaşlar ana ekran değişmiş. Yani burası değişmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş. dokuzuncu seviye olanlar bu şekilde duruyor. Hani değişik olmuş. Hemen gidip şey yapalım. Şuradan birisine e, verelim. Kim olsun abi? Birilerinde sanki biraz güç vardı. Olana verelim ki. Heh. Griff'e verelim abi mesela. Griff. Aynen. Hepsini Griff'e vereceğiz. Bakalım nasıl duracak. Griff, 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 Griff. Evet. Ya yükseltme altını kaç, kaç istiyor. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar tabii ki. Ee, bizde altın zaten bol arkadaşlar, <laughs> biliyorsunuz. Altınımız boldur. Şunu da ya verelim. Başka burada kalmadı değil mi? Şimdi bizim sezonumuza dönelim. Burada var mı? Verecek güç puanı. Yoksa kutu açacağız. Yapacak bir şey yok. Kutu açalım abi. Kutu açtık. Ama boz Griff'e vermez ki. Sıkıntı oldu. Bu arada bir şey çıkıyor. Hop, yıldız güç çıktı. Heyecan çıktı. Heyecan. Güzel. Şu ücretsiz kutuyu alalım. Griff'e vermez. Şansımıza tüküreyim ya. Evet. Şimdi hemen yükseltecek birisi var mı? Aa, şurada şey varmış bak, bunu görmedik. yüz varmış. Griff'e verince oluyor mu? Aga be, bir beş yüzlüğümüz yok muymuş lan bizim? Evet arkadaşlar, her şey sizin için ve ne yapacağım? Ne yapacağım buldum. Yani sizler için elmaslara kıyacağım. Bu sezon normalde ben Brawl Pass almayacaktım ama sırf bu güç puanları için falan alacağım. yirmi otuz dakikadır uğraşıyorum bu şey için. Şöyle yüz altmış dokuz veriyorum abi. Bu sezon Brawl Pass'ini alıyoruz. Her şey sizin için lan, yanlışlıkla mega kutuya bastım, yanlışlıkla altı yazdı. Allah belanı vermesin. Yanlışlıkla mega kutuya bas çarptı ve yıldız gücü. Boş yere bir mega kutumuz gitti arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Ve Brawl Pass açıldı bu arada arkadaşlar. Biz bu için bir like alırım yani. Şimdi hemen şuradaki güç puanlarını Griff'e verelim ve e, ne olacak, on, on birinci seviye mi, her şeyi anlatacağım sizlere. Hemen şöyle Griff'e hızlı şekilde e, yapıştıralım şunları. Hayır lan hayır. Lan oğlum, yanlışlıkla elim her yere basıyor. Heyecanlandım arkadaşlar çünkü oyun gayet güzel olacak gibi duruyor.
Ee, elli var şurada. Şu elliyi de yapıştıralım. elli yapıştırdık. Bir de yetmiyormuş bunlar da. Harbi oyunu sileriz. Şunu da hemen veren, veren Ziyaga. Tam buna verdik. Başka elli var. Bunu da verince bu iş olmuyor değil mi? Olmadı. Bir elli daha var. Bunu da verdik. Ne? Allah belanı versin. Şimdi bir kademe daha mı oynayacağım ben bunun için? Arkadaşlar gerçekten bugün bir sıkıntı var bizde. Neyse hemen onu da yapıp geleyim ben. Arkadaşlar o kadar çabaladım ama maalesef e, tam dolduramadık. Ama ben size şöyle aktarayım. Bildiğiniz gibi yıldız gücü çıktığında seviyeler on oluyordu. Ama yıldız gücü çıkmayınca dokuz oluyordu arkadaşlar. Bunu biliyorduk. Mesela burada arkadaşlar yıldız gücü çıkmayan bir karakter var. Normalde yıldız gücü çıkmayınca dokuz oluyordu. Yıldız gücü varken de on oluyordu ama artık yıldız gücü varken de karakterler on seviye olmayacak. onuncu seviye olmak için arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ee, ekstra şekilde sekiz yüz doksan güç puanı verip bin sekiz yüz yetmiş beş altını da onuncu seviye yapıyorsunuz. Ve onuncu seviye yaptığınızda ise eşyalar açılıyor arkadaşlar. Herhalde de eşya kullanma hakkınız da iki oluyor. Yani her karaktere mesela Griff'e hız mı bassam, sağlık mı bassam, hasar mı bassam, direnç mi bassam, kalkan mı bassam. Yani bu ikisinin, bu beş tanesinden ikisini basabiliyorsunuz. Bu her karakter için geçerli oluyor. Yani her karakterin zaafına göre yapın. Mesela ben olsam sekiz bite mesela ne yapardım? Hız basardım abi. Bir de ne basardım mesela? Şöyle bakayım. Mesela ben hasar basardım mesela. Daha kuvvetlendirirdim. Ama en önemli hız basardım yani. Her karaktere uygun şeyi yapın arkadaşlar. Siz beni zaten anladınız. Ee, ben şimdi size taktikler vereceğim arkadaşlar. Nasıl daha çabuk yaparsınız. Ben videodayım. Hani ben arkadaşlar elmasla falan kademeleri geçerim. Yani benim için sıkıntı yok ama siz hiçbir şekilde bunları açmayın. Ben video için açtım. Bunları açmayın çünkü e, açarsanız arkadaşlar ileride eşya yapmak için verilecek arkadaşlar bildiğiniz gibi bir şey var. Hani o mavi şeyler. Onlar kutudan çıkacak, yani onları kutudan çıkararak burada eşya yaparsınız. Yani bayağı eşya yaparsınız o şekilde. O yüzden kesinlikle kutularınızı açmayın. Biriktirin arkadaşlar. Ben de sizler için Brawl Pass almış oldum valla. Yapacak bir şey yok. Burada yapmanız gereken öncelikli şey dediğim gibi eşyalarınızı, kutularınızı biriktirin arkadaşlar ve o e, güncelleme, yani ayın yirmi dördünde arkadaşlar o mavi şeyler gelecek oyuna. Onlarla birlikte açmanız. Benim size önerim bunlar. Evet, gördüğünüz gibi bir başka değişiklikte sağ altta kulüp ligi geldi arkadaşlar. Yazıyor ki kulüp birlikte değil, sonraki sezonun başlamasına sekiz gün üç saat var arkadaşlar. Yani yirmi dört, e, yirmi dört ayın yirmi dördünde evet gelecek. Şöyle daha fazla bilgiye bastığımızda ise arkadaşlar gördüğünüz gibi kulüp ligi haftalık kulüp yarışması diyor. Şöyle devam etmek için dokun dedi. Her sezon sekiz kulüp yarışıyor ve devam etmek için dokunalım. üç etkinlik günü arkadaşlar kulübünde üyelerle takımınızı kuracaksınız ve e, oynamak için bilet gerekiyor. Kulüp kupası kazanabiliyorsunuz.
Daha çok kupa, daha çok puan ve daha yüksek sıralama demek arkadaşlar. Hafta sonunda kulüp altını kazanıyorsun. Bu kulüp altınıyla arkadaşlar skinler alabiliyorsunuz, güç puanları alabiliyorsunuz. Bu mavi eşya şeylerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi ve ekstra olarak arkadaşlar kulübe şöyle kulübün ana yüzüne geldiğimizde kulübün ayar, arayüzü bir değişti, değişti arkadaşlar ve bu şekilde olacak. Güç ligi seviyesi var, kupa var ve son görünme var. Bunlar zaten vardı ama ekstra olarak gelen şey Kupa Ligi sezonu gelmiş arkadaşlar. Kupa Ligi şeyinde kullanılan biletleriniz, kulüp kupası, ne kadar aldığınız her şeyiniz burada yazacak arkadaşlar. Ekstra olarak da etkinlik gününde de yaptığınız şeyleri biz buradan görebileceğiz. Ekstra şekilde şöyle bir duyuru da yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oyun Brozu kulübümüzde biz kulüp ligine gerçekten çok büyük şekilde asılacağız. Gelmek isteyen kardeşlerimiz, şu anlık sınırımız on altı bin kupa. Herkes davet atsın. Yüksel, yükselerek arkadaşlar. Ee, mesela sonucumuz kaç kupaymış? on beş bin kupa. Yani bunun üstündeyseniz e, atarsınız. En alttakileri atılıyor ve daha yüksek kupaları alacağız. Yani kulüp ligi bizim için çok önemli. Bu kulüptekilerle arkadaşlar videolar çekeceğiz, yayınlar yapacağız. Bu otuz kişi benim için çok önemli. Haberiniz olsun. Gelmek isteyen kardeşlerimiz de aktifse hepinizi klanımıza bekliyoruz. Gerekiyor. E, vallahi oyun çok zorlaştı çünkü arkadaşlar yaklaşık elli iki karakter var ve elli iki çarpı e, sekiz yüz bin sekiz yüz yetmiş beş yaparsanız benim matematiğim kaldırmayacak ama ben ekrana koyarım. Bu gerçekten max olmana rağmen çok büyük bir şekilde yine oyuna devam etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar benim tahminim bu güncelleme çok güzel oldu çünkü Brawl Stars gerçekten e, bir popülerliği kaybolmuştu. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, eskisi gibi hani güncel değil yani eskiden e, o zamanın YouTuber'ları, hemen açık konuşayım, Laz, Y B J, hani hepsi beş yüz bin altı yüz bin altına inmiyordu ama onların da artık videolarına baktığında bir düşüş göreceğiz. Bu Brawl Stars'ın arkadaşlar popülerliğini kaybetmesinden kaynaklı. Eğer Brawl Stars bu şekilde şeyler yaparsa bence popülerliğini kazanmaya devam eder. Bu yaptığı güncellemede bence Brawl Stars oyuncularını biraz daha böyle şey yapacak arkadaşlar, tutacak ve biz de kulüp ligiyle alakalı videolar falan gelecek. Ee, yani bu tarz şeyler güncelliği arttırmak için arkadaşlar, popülerliği arttırmak için umuyorum Brawl Stars bu şekilde gider ve Brawl Stars'ı inşallah bırakmak zorunda kalmayız. Ama bu şekilde giderse dediğim gibi güzel bir gidişat e, sergiliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Gerçekten siz şu an görmüyorsunuz ama tam elli dakikadır ben o güç puanı için uğraştım arkadaşlar. Ama maalesef ne yaptım ne ettim, yüz yetmiş elmas harcadım. Ama Ee, yapamadık ama anlattım size, yani anlattığım gibi sadece bir görsellik, o bin sekiz yüz yetmiş dokuza basacaktık, olup bitecekti. Daha çok bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.